Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda gogeometry.com'dan problem 6'ya çözüm yapacağız. Soruda bize ABC üçgeni verilmiş. DAC'nin elemanı AB uzunluğu ile DC uzunluğu birbirine eşit. Bu açımız 2x, bu açımız x, C açımız da 3x ise bu durumda x kaç derece olur? Hazırsanız çözüme geçiyoruz. Bu açımız 2x'den x'i topladık, 3x yapar. Burası 3x, burası 3x. Demek ki bu DBC üçgeni ikizkenar üçgen. Onu da çift çizgiyle gösterelim. Arkadaşlar şimdi AB uzunluğu ile DC uzunluğu birbirine eşit. Burada ADB üçgenini DC üzerine taşıyacağız. Yani bu açımız 2x, bu açımız x derece. Buraya x kalır, buraya da 2x kalır. 2x'in gördüğü uzunluğuyla 2x'in gördüğü uzunluğu birbirine eşit olacak. Buraya E noktası diyelim. Şimdi DBC üçgenine baktığımızda DB, BC ve CE uzunlukları birbirine eşit ve açılarımız 2x'e x. Şimdi bu yapıyı daha önce gogeometry.com problem 42'de çözüm yapmıştık. Ve buradaki B açının 120 eksi 2 alfa eşit olduğunu göstermiştik. Şimdi bu öğrendiğimiz daha önceki bilgiyi bu çözümde kullanalım. Şimdi bakın buraya teta açısı dediğimizde teta'nın 120 eksi 2x olacağını biliyoruz. O halde 120 eksi 2x artı burası 3x, 3x daha 6x eşittir 180 derece olur. Buradan 4x eşittir 60, x buradan 15 derece bulunur. İkinci çözümle devam ediyoruz arkadaşlar. Gene AB ve DC eşitliğinden faydalanacağız. Bu sefer DBC üçgenini AB üzerine taşıma işlemi yapacağız. Burası E noktası olsun. Bu üçgen DBC üçgeni ikizkenar üçgendi. BEA üçgeni ile DBC üçgeni eş olacak şekilde taşıma işlemi yaptık. Eşit uzunluklarımızı yazdık. Bu açımız 2x olur. Bu açımız x derece olur. Şimdi BDEC dörtgenine baktığımızda BD, BE, BC uzunlukları eşit. Yani bu merkezil bir dörtgendir. DEC noktalarından geçen çemberin merkezi B'dir. O halde bu açımız Buradaki 2x'in yarısı olacak. Yani x derece olacak. Şimdi AEC üçgenine baktığımızda buradaki açımız x, buradaki açımız x. O halde AEC üçgeni ikizkenar bir üçgen olur. Yani AE uzunluğuyla da EC uzunluğu birbirine eşit olur. Şimdi EBC üçgenine baktığımızda üçgenlerin eşit olduğunu görüyoruz. Yani eşkenar bir üçgen. O haldeki buradaki 4x açımız 60 derece eşit olacak. X buradan 15 derece olur. Evet arkadaşlar, üçüncü çözümle devam ediyoruz. Bu sefer trigonometrik çözüm yapacağız. Bu çözümde kullanacağım trigonometrik açılımlara bakalım. Sinüs 2A eşittir 2 çarpı sinüs A çarpı kosinüs B. Sinüs A çarpı kosinüs B eşittir 1 bölü 2 parantezinde sinüs A artı B artı sinüs A eksi B. Sinüs A eksi sinüs B eşittir 2 çarpı kosinüs A artı B bölü 2 çarpı sinüs A eksi B bölü 2. Sinüs teoreminden faydalanarak 3x'in gördükleri uzunluklara sinüs 3x diyelim. Evet, DC uzunluğu sinüs 6x olur. AB uzunluğu da sinüs 6x olur. Şimdi ADB üçgeninde sinüs teoremini uygulayalım. Sinüs 3x bölü sinüs 2x eşit olacak sinüs 6x bölü sinüs 3x. Bu sinüs 6x'i açalım. 2 çarpı sinüs 3x çarpı kosinüs 3x bölü sinüs 3x. Burada sinüs 3x'ler gitti. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak sinüs 3x eşit olur 2 çarpı sinüs 2x çarpı kosinüs 3x. Devam ediyoruz. Sinüs 3x eşittir. Şimdi 2 çarpı sinüs 2x çarpı kosinüs 3x'i 2 çarpı 1 bölü 2 parantezinde sinüs a artı b, yani 2x ile 3x'i topladık. 5x oldu. Artı sinüs a eksi b. 2x'ten 3x'i çıkardım. Eksi x. Bu da eşittir. Sinüs 5x eksi sinüs x.
Şimdi sinüs x'i yalnız bırakalım. Sinüs x eşittir sinüs 5x eksi sinüs 3x. Evet, bu da eşittir 2 çarpı kosinüs sinüs 5x ile 3x'i toplayıp 2'ye böldüğümüzde 4x yapar. Çarpı sinüs 5x'ten 3x'i çıkarıp 2'ye bölelim. X. Şimdi burada sinüs x'ler sadeleşti. Kosinüs 4x eşittir 1 bölü 2. Bu da kosinüs 60 eşit. Buradan 4x 60. X buradan 15 derece olur.